Merhabalar. Ee, Part iki olacak demiştim. İkinci bölümle karşınızdayım. Ee, öncelikle abone olan, takip eden herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, merak ettiğiniz bir şeyler olursa lütfen e, alttaki yorumlar kısmına yazın. Ee, yani özellikle bahsetmemi istediğiniz bir şeyler olursa o konularla ilgili de bahs- e, yazarsanız yorum. E, çok memnun olurum. E, ben şimdi e, İngiltere'ye e, yerleşme aşamasında e, çocukların eğitimleriyle ve onları nasıl destekledim, onlarla ilgili biraz devam etmek istiyorum. Bu videoları tamamen akışında e, paylaşıyorum. İçimden geldiği gibi herhangi bir e, önceden yazılı metnim vesairem yok. E, tamamen doğal olsun istiyorum her şey. Yani bu videoları e, çekme amacım da e, açıkçası bir kişiye bile dokunabilirse, bir kişi bile e, farklı bakabilirse, e, hayatını iyileştirmek için benden ilham alabilirse ben çok mutlu olurum. E, o yüzden e, yani herhangi bir böyle abone kaygım falan yok. Bu elli aboneyi de özellikle şey için istiyorum. Hani canlı yayın açabilmek için karşılıklı, e, çünkü sohbet etmek istediğim e, çok özel insanlar var. E, onlarla e, daha rahat e, yayınlar oluşturabilmek için bunu istiyorum. E, yani ne kadar çok kişiye ulaşırsa tabii ki benim için e, mutluluk verici ama hiç öyle bir kaygım yok. Şu anda bunu yapmak istiyorum. E, bundan e, çok e, büyük bir ilham alıyorum, büyük bir enerji e, alıyorum buradan. E, o yüzden de bunu yapmak istiyorum. Yani hayatımın e, belli bir dönemini, yirmi yirmi bir yıl kadarki dönemini e, böyle biraz e, mecburiyetten yaşadım gibi hissediyorum. Ama geri kalanını artık seçimler bana ait e, ve ben ne yapmak istiyorum, ben nerede olmak istiyorum, e, buna göre şekillendiriyorum. E, ve olmak istediğim de yerdeyim. Şu anki halimden, e, yaşadığım her andan çok mutluyum. E, buraya tabii ki kolay gelmedim. E, bir sürü e, yani üzüntüler oldu, sıkıntılar oldu ama çok şükrediyorum ki yani e, böyle çok büyük büyük acılardan da geçmedim. E, Allah'ın sevgili kuluyum diyorum her zaman. Allah kimseyi zorluklarla sınamasın, acılarla sınamasın. Herkesin dönüşümü, gelişimi, e, tekamülü kolay yoldan olsun, kolaylıkla olsun, naifçe olsun. Böyle diliyorum herkes için. E, o yüzden de biz e, buraya gelmeden önce işte e, Mehmet Eren <laughs> hazırdı artık. E, ben İngiltere ile ilgili çok büyük hayaller kurdum. Benim hayallerimi yıkamazsınız demişti ve ben benim için o vurucu cümle olmuştu. Yani eğer bu onunla ilgili bir şeyler hissediyorsa hayal demek, coşku demek, e, yani orada bir istek var demek. E, o yüzden bunu deneyebiliriz, yani denemekte ne var? Ve böylece ben çalıştığım kurumdan bir yıl ücretsiz izin aldım. Yani bu da kolay olmadı. İşte çalıştığım kadın müdür vardı o zaman. Onaylamadı ilk başta çünkü şey havasındaydı. Yani benim dediğim olacak. Ben istersem gönderirim. Sen kim oluyorsun falan. Şey benden istiyorsun ve gitmek istiyorsun ve gidebiliyorsun falan gibi. Böyle çok şey bir kadındı zaten. Kompleksli, aşırı kompleksli bir kadındı.
Ee, o yüzden de kolay olmadı. Ben de işte bunun üzerine, yani ben hayatımda elde ettiğim şeylere baktığım zaman ben hep böyle e, tuttuğunu koparan, e, yani o içimde eğer yapmak istediğim şeyle ilgili bir coşku varsa, bir ümit varsa, yani önüme kim de çıksa yıkarım yani. Hani öyle bir coşku hissediyorum, öyle bir güç hissediyorum içimde. Ee, ve bu kadın müdür onaylamayınca benim gidişimi, e, ben de onun üstün onu geçerek direkt başkanlığa gittim ve başkanlığa dilekçemi sundum. Ee, oranın özel kalem müdürü o zaman çalışan e, sağ olsun anlayışla karşıladı ve tabii ki yani bu eğer böyle bir hakkın varsa işte eşin orada, aile birleşimi, böyle bir şey alabilirsin, bu senin hakkın dedi. Ee, ve onayladı. Ee, sonrasında işte benim müdürü aramış. Ee, onlar da işte beni tekrar aradılar. Ee, işte sen dilekçeni tekrar yaz, gel onaylayalım falan. Neyse böyle onaylandı. Yani kolay olmadı. Ee, çünkü ben sonuçta böyle bir yolculuğa çıkıyorum ama e, kendimizi hazırlıyoruz. İşte bir sürü ben kendim üzerinde çalışıyorum. Yeni bir şey hayat yaratmak istiyorum vesaire falan ama yani bir de sonuçta hayat bu sürprizlerle dolu yani neyle karşılaşacağını bilemezsin. Evet, sen hep güzellikler diliyorsun, e, güzellikler ümit ediyorsun. Ee, işte Allah'a yakarıyorsun hani beni güzel insanlarla e, karşılaştır. Ee, ondan sonra işte hani neyse dileğin artık onunla ilgili. Onunla ilgili güzel hayaller kuruyorsun vesaire ama yani karşına ne çıkacak onu da bilmiyorsun. Ee, o yüzden e, ben sonuçta bir yıl boyunca hani gidelim, deneyelim e, dedim ve çocuklar da zaten hani artık bu deneme sürecine hazırdılar. Ee, kızım o dönemde Türkiye'de sekizinci sınıfı bitirmişti ve çok güzel İstanbul'daki iki tane güzel sanat lisesinden de kabul aldı. Yani sınavlarına girdi, orada seçildi ve ilk otuza girdi. Yani otuz kişilik sınıf açılıyor. Biri Avni Akyol, biri de e, işte orada bir tane daha vardı, şimdi hatırlayamıyorum. Doğan bilmem ne falan galiba işte. Ee, o da İstanbul'daydı. Biz Avni Akyol'a bir yıl e, şey kaydını yaptırdık ve bir yıl dondurduk. Öyle bir hakkımız varmış. Hani bir yıl boyunca gideceğiz. Eğer olmazsa döndüğümüzde tekrar gene o hakkı yanmasın diye. Bu şekilde geldik. Ee, ve ben hani buraya gelirken e, benim ilk hedefim e, bundan sonra yani ben maddiyle maddi imkanlarla ilgili bir sürü tatmin yaşadım zaten. Yani çalıştığım işte kurumda e, güzel paralar kazandım. E, bir sürü e, maddiyat elde ettim. İşte evimi oradan aldım, arabamı aldım. Ondan sonra tatillere gittim. İşte şey gardırobum e, dolu kıyafetlerle, işte giymediğim dünya kadar ayakkabılarım bilmem yani mala doymuşum yani. Artık benim ya- yaşamak istediğim bundan sonra e, oluşturacağım e, hayatta, adım attığım hayatta daha sadeleşmek istiyorum. Daha özüme dönmek istiyorum. Kendime yatırım yapmak istiyorum.
Çocuklarımın eğitimine yatırım yapmak istiyorum. Ee, yani böyle başka bir e, ihtiyaç artık e, başlamıştı ve bunlara doymuştum zaten. O yüzden de e, işte çocukların, e, kızım e, iki yıl boyunca özel ders almıştı İngilizceden. O zaman daha İngiltere ile ilgili hiçbir şeyimiz yoktu bizim. Düşüncemiz yoktu. Ama tabii İngilizce önemli bir dil olduğu için ve Türkiye'deki devlet okullarında da İngilizce çok e, iyi yerlere gelemediği için ben bunu desteklemek adına iki yıl boyunca e, oturduğumuz şehirde özel bir hocayla böyle birebir çalıştıkları ders aldılar ve kızım orada İngilizcesini çok geliştirdi. Ve biz buraya geldiğimizde bizim bütün okul kayıtlarımızı, kardeşinin okul kayıtlarını, bizim buradaki resmi evrakların hepsini kızım gerçekleştirdi. Ve ben o kadar şükrediyorum ki, yani o kadar doğru bir hareket yapmışım ki, yani bazen işte şey bakabiliyor aileler, ama ne para harcayacaksın o kadar, işte ne gerek var, hani öğrenecekse öğrensin falan filan gibi değil ama bazen de destek gerekiyor gerçekten. Eğitime harcanan paralar bence şey değil, yani boşa değil hiçbir zaman, mutlaka karşılığını buluyor. Ve ben de hani uzun yıllar e, hep böyle bir çalışma telaşı, işte e, yani koşturmaca, borçlar, e, kısır döngüler, böyle bir içinden çıkamadığım bir çark vardı ve ben o çarkın artık dışına çıkmak istiyordum. Ee, ve kendime daha sade bir hayat yaratmak istiyordum. O yüzden de bu benim için çok güzel bir fırsattı. Ee, ve ben bu arada tabii Türkiye'deyken e, yaşam koçuyla, birkaç yaşam koçuyla çalışmaya başladım. Yani birkaç yaşam koçuyla aynı anda çalışmıyorum da işte bir yerden başlamıştım zaten. iki bin on beş yılından beri bununla ilgili kendi üzerimde çalışıyordum ve ben artık ne istiyorum? Nasıl bir hayat istiyorum? Bu artık benim için şekillenmeye başlamıştı. Ve e, gittiğim yerde de, hani İngiltere'de de e, nasıl bir hayat e, istiyorum artık kafamda, e, zihnimde tamamen oturtmuştum. Yani eşime de söylemiştim zaten, hani e, şimdiye kadar ben e, durmadan gerçekten aralıksız bir şekilde e, çalıştım. E, işte bu ailenin e, maddi yükümlülüklerini fazlasıyla hani ben e, katkıda sa- bulundum. Hani eşimin işleri çok düzenli değildi. E, son zamanlarda e, çok düzenli değildi. E, o yüzden de hani gittiğimde artık daha böyle kendi özümle buluşabileceğim, çocuklarımla ilgilenebileceğim, ev hanımlığını doy, do, doya doya yaşayabileceğim bir hayat istiyorum. Yani ne istediğimi çok iyi biliyorum. O yüzden de eşimden zaten sağ olsun, Allah da ondan razı olsun. O da beni bu konuda çok destekledi. Ve ben şimdi hani bazen diyorum acaba çalışsam mı falan diye. O da, yani bu konuyu açtırmıyor bile. Çünkü biliyor ki ben burada çok daha mutluyum. O yüzden de hani her şey maddiyat değil. Biz buraya gelmeden önce de zaten bunun bilincindeydik. Eşim çalışacak.
Evin idaresini sağlayacak. Ben de e, çocuklarla ilgileneceğim, e, evle ilgileneceğim, kendimle ilgileneceğim ve bundan sonra yapmak istediğim ne var yani bu hayatta? Hep çalışırken söylediğim işte ben e, evde olursam şöyle yaşayacağım, böyle yaşayacağım, şöyle keyif yapacağım, bilmem ne yapacağım falan dediğim ne varsa şu anda onları dibine kadar yaşıyorum ve bu halimden, şu anki halimden çok memnunum. Ve biz buraya geldiğimizde ilk iş e, yine eğitim, özellikle o eğitim kısmından çok bahsetmek istiyorum. Çünkü bu yolculuğa çıkan insanlarda e, gördüğüm e, ve yaşadıkları e, sıkıntıların başında aslında e, biraz da e, burayı tam oturtamadıklarını ben e, biraz görüyorum. E, çünkü biz gelir gelmez Mehmet Eren Türkiye'deyken gitar e, çalıyordu. E, ve gelir gelmez yine bir tane online hocayla anlaştık. Mehmet Eren gitar çalmaya devam etti e, o yeni bulduğumuz hocasıyla. E, iki yıl boyunca online'dan e, gitar derslerine devam etti. E, ondan sonra futbol oynuyordu Türkiye'deyken, bir kulübe başlamıştı. Ve burada da e, işte çevrem, burada zaten futbol ülkesi burası. E, ona bir şey bulduk, e, futbol oynayabileceği bir kulüp bulduk ve oraya başladı. Düzenli futbol oynamaya başladı. Ee, ve e, ilk başladığında matematik ve bilim derslerindeki bazı İngilizce terimlerden tabii hiçbir İngilizce altyapısı olmadığı için zorlanıyordu. Ee, ve e, Mehmet Eren'e online'dan e, burada öğretmenlik yapan Türk bir hocayla anlaştık. Ee, ve onunla bir yıl boyunca matematik dersi aldı. Türkçe olarak matematik dersi aldı ama İngilizce konular üzerinden işliyorlardı. Sorular, her şey İngilizce. Ve bu onun e, okula e, alışmasını da kolaylaştırdı. Çünkü bilmediği şeyleri, anlamadığı şeyleri çok rahat sorabileceği bir hocası vardı. Benim zaten buna hani yardımcı olabilecek bir kapasitem yok. Kızım da aynı şekilde gelir gelmez işte o da Türkiye'deyken dokuza gitmesi gerekirken buradan onuncu sınıftan başladı. Ve on. on on biri okuyorsun, G C S E sınavlarına giriyorsun. Oradan Sixthform Kolej'e gidiyorsun ve or, ondan sonra da üniversiteye geçiyorsun. Ee, ve bu G C S E sınavlarında güzel not yapması gerekiyor ki Sixthform Kolej'e gidebilsin. Eğer güzel not yapamazsa normal koleje gidiyor. Orada da meslek ediniyor ve sonra çalışma hayatına atılıyor. Ama kızım üniversite okumasını e, okumayı istediği için ve biz de onun okumasını istediğimiz için e, bununla ilgili e, bir yıl boyunca G C S E sınavlarına hazırlık amacıyla merkezi Londra'da olan bir etütle anlaştık. Öncesinde, karantina öncesinde bizim bu oturduğumuz mahallede bir etüt merkezi vardı. Oraya gitti. Sonra bu kapanmalar gerçekleştikten sonra bu işte bahsettiğim Londra'da, Londra merkezli etütün, etütle birlikte çalıştı. Üç tane ders, işte bilim dersi, matematik ve İngilizce temel dersler, bunlardan her öğrenci giriyor G C S E sınavlarına ve bunları geliştirmesi ve kendini güçlendirmesi için Böyle hocalarla çalışmaya başladı ve bu ona onlara çok iyi geldi. Çünkü e, yani birdenbire "Aa, biz neredeyiz, ne oluyor falan, çok zor işte işte çevremizde işte bilmem ne falan" değil de hani böyle daha onlar da bu eğitimin içine girdiler, bir şeyleri öğrenmeye başladılar. Ondan sonra zorlukları olmadı değil yani, zorlukları özellikle kızım için oldu. E, o on beş yaşında gelmişti. Türkiye'de çok geniş bir sosyal çevresi vardı ve buraya geldi, birdenbire adapte olamadı yani, hemen pat diye arkadaş edinemedi. Ama ben onu her aşamasında hani yapabileceğim bir şey varsa diye hani desteklemek adına böyle bir birkaç ay boyunca, çok uzun değil, belki üç aylık olabilir, bir yaşam koçuyla çalıştı. Ve onun ona tuttuğu böyle bir alanla, onun ona verdiği işte bazı egzersizlerle kızımın da yaşadığı zorlukların üstesinden gelmesi kolaylaştı. Çünkü bazı işte sıkıntılar yaşıyordu. Hani ben ona ne kadar yardımcı olabilirim? Çünkü onun bazı psikolojik olarak, duygusal olarak bir şeyleri değiştirmesi, bakış açısını değiştirmesi gerekiyordu. Ve hani bir uzmanla çalışması en güzeliydi. Ve bir yaşam koçuyla çalıştı. Onun dilinden, ona güzel yaklaşabilecek bir şekilde online'dan ve ona çok faydalı oldu gerçekten. Onun olaylara bakışını, işte kendi içinde yaşadığı sıkıntıları, aslında büyük şeyler değildi bunlar ama kendi kendine yaşadığı bazı duygular vardı. Onları aşmasına yardımcı oldu. O yüzden ben bunların çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani buraya e, geldiğimizde işte bir yıl boyunca zaten e, bu süreçlerden geçerken e, daha iyi görmüş olduk. Yani buradaki hayatımız bundan sonra nasıl devam edecek? E, biz gerçekten hani böyle bir hayatı e, istiyor muyuz vesaire. E, ve Türkiye'de de yaşanan hani bazı sıkıntıların da daha artmasıyla vesaire e, buraya gelişimiz e, daha da böyle anlamlandı. Ve yapabiliriz yani yapabiliriz kararı aldık ve çocuklar hani üniversitelerinde burada tamamlasınlar. Ee, bakalım zaman ne gösterecek, süreç ne gösterecek. Yani hiçbir şey için tamam oldum diyemiyorsun zaten. Ya da ben artık tamam kesin hep mutluyum, öyle bir şey yok yani hani e, mutluluk varılacak bir nokta değil yani. Benim e, aslında bu işte videolara e, başlarken ki en şeyim, e, en temel amacım e, yani böyle varılacak bir hedef falan yok yani. Sadece e, anın kıymetini bilmeye başlıyorsun. Anın değerini bilmeye başlıyorsun. Ben eskiden onları kaçırmışım, onu fark ediyorum. E, hep böyle bir koşturmaca, bir telaş, bir bir şeye yetişme falan, o anı hiçbir zaman tam yaşayamamışım ama şu anda e, şu bulunduğum ortamdan çok keyif alıyorum. Çok mutluyum. Şu anki e, şu an yapmak istediğim şey bu ve bunu yapıyorum. Buna izin veriyorum. E, Çocuklarımla iletişimim çok daha bambaşka oldu. Eşimle iletişimim çok, çok daha bambaşka oldu. Çünkü ben e, ne istediğimi e, artık daha iyi idrak edebildim ve kendi üzerimde çalıştıkça kendi e, eksiklerimi, e, yaralarımı, travmalarımı vesaire bunları iyileştirmeye başladıkça e, benim olaylara yaklaşımım da değişti. Benim eşimle iletişimim de değişti. Benim çocuklarımla iletişimim de değişti. Yani bu bir kere de pat diye olan bir şey değil. Yani ben bir sürü e, koçtan ilham aldım. Ee, birkaç tanesiyle birebir çalıştım ama birçoğunun işte böyle takip ederek, e, onlardan ilham alarak, bir sürü yabancı e, kişisel gelişim uzmanının kitaplarını okuyarak, e, okuma kitapları, okuma kulüplerine katılarak, oralardan aldığım ilhamlarla, kendi üzerimde ben vardığım bazı farkındalıklarla ben ne yapabilirim kendimi iyileştirmek için? Hani buradan ben kendim için ne alabilirim? Yani hep böyle yaklaştım olaylara ve bu şekilde devam ettikçe zaten e, anın farkındalığına ulaşıyorsun ve şu anda, yani şu anda e, yaşadığın, evet, mutluluğa nasıl çok büyük bir coşkuyla sahip çıkıyorsak e, mutsuzluk da bizim için ama hiçbirisi kalıcı değil. Her şey geçiyor. Yani bunun farkına varmak ve şu andan keyif almak. Yani ben kahvemi yaptığımda e, onun içerken e, onun hazzına varabilmek. Yani ben varım, ben hayattayım ve ben destekleniyorum. E, ve yani temiz bir kalple e, dilediğin şeylerin gerçekleştiğini gördükçe, yani onunla bununla uğraşmayı bırakıp sadece özüne döndüğün zaman e, hayatında gerçekten e, yaratmak istediğin güzelliklerin olasılıkları artıyor. Yani her şey oluyor diye bir şey yok. Gene hayırlısı. Yani annemden öğrendiğim e, en önemli şey, her şeyin hayırlısını isteyin çocuğum derdi. Her şeyin hayırlısını isteyin evladım. Yani gerçekten öyle, hani bir şey dilerken hayırlısıysa olsun ya Rabbim, yani hayırlısıysa olsun, değilse bozulsun. O yüzden de e, yani olan da bizim hayrımıza, olmayan da bizim hayrımıza. E, o yüzden bu videoyu da burada keseyim. E, umarım e, bir kişi de olsa ilham alır. E, benim söylediklerim bir yerden merak eder ya da bir şeyi sorar. E, ben de ona bir fayda sağlayabilirim. E, çok mutlu olurum. E, görüşmek üzere. Şimdilik burada keseyim. Görüş, görüşürüz. Hoşça kalın.